sünneti ve Kur'an'ı inkar ediyorlar. Sual. Kur'an'dan başka delil var mıdır? Cevap. Mezhepsizler, dindeki dört delilin ikisini kabul etmeyip, kitap ve sünnetten başka delil yok diyorlar. Mezhepsizleri de geride bırakan türediler, kitap ve sünnet tabirine bile saldırıp, Kur'an'dan başka bir sünnet adı altında din çıkarmak İslam'ı yıkmaktır. Peygamber Kur'an'ı getirmekle işi bitmiştir. O bir postacıdır." diyerek sünneti Kur'an'dan farklı bir şey gibi göstermeye çalışıyorlar. Yalnız Kur'an diyenler kesinlikle Kur'an-ı Kerim'e inanmıyorlar. İslamiyeti yıkmak için inanmış gibi görünüyorlar. Bunların başında Ignaz Goldziher, Sınaç gibi oryantalist denilen gayrimüslimler gelir. Yabancıların çıkardığı bu akıma kapılıp biz de Resul'üz diyenlerden Hintli Mirza Gulam Ahmet'le, Mısırlı Reşat Halife ve daha başkaları vardır. Reşat Halife'nin kurduğu 19 cular batıl dinini savunanlar da yalnız Kur'an diyor, sünneti inkar ediyorlar. Dindeki dört delilden üçü inkar edilince, herkes kendi anladığını doğru kabul edecek ve böylece insan sayısı kadar din meydana gelecek, bir kaos yaşanacak ve nihayet din yıkılacaktır. Fakat bu dini yıkmaya muvaffak olamayacakları, Kur'an-ı Kerim'de bildirilmektedir. Onlar ağızlarıyla Allah'ın nurunu, Kur'an, sünnet, icma ve kıyastan meydana gelen Allah'ın dinini söndürmeye yelteniyorlar. Halbuki kafirler istemeselerdi, Allah nurunu, dinini tamamlayacaktır. Saf Suresi 8. Ayeti Yalnız Kur'an diyenler, Kur'an'daki İslam diyenler, utanmadan yalan söylüyorlar sözlerinde zerre kadar samimiyet yoktur. Kur'an'a inanmalarında samimi olsalardı ayetlere inanırlardı. Allah yalnız Kur'an mı diyor? Allahü Teala "Resulüme uyun, onun bildirdiği her şeyi kabul edin, haram ettiklerinden sakının. Resule uyan bana uymuş olur. Ona isyan eden bana isyan etmiş olur. Onun sözleri vahye dayanır." Onun sözünü benim sözüme aykırı görenler ve Allah'ın yoluyla peygamberin yolunu birbirinden ayırmak isteyenler kafirdir. Buyurmuyor mu? İşte ayet-i kerime mealleri. Resulümün verdiğini alın, yasakladığından da sakının. Haşr suresi 7. ayeti. O Resulüm vahiden başkasını söylemez. Necm suresi 3. 4. ayeti. Resulüme uyun ki doğru yolu bulun. Araf suresi 158, Nur suresi 54. ayeti. Resule itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Nisa suresi 80. ayeti. Aralarında hüküm verilmek üzere Allah'a ve peygambere çağrıldıkları vakit işittik, itaat ettik demek ancak müminlerin sözüdür. İşte kurtuluşa erenler onlardır. Nur suresi 51. ayeti. Allah'a ve Resulüne uyun uymayıp yüz çeviren kafirdir. Allah da kafirleri sevmez. Ali İmran Suresi 32. Ayeti Allah'la Resullerinin emirlerini birbirinden ayırıp, ikisi arasında bir yol tutmak isteyen kafirdir. Nisa Suresi 150-151. Ayeti Kur'an'da, yalnız Kur'an'a uyun denmiyor. Allah'a ve Resulüne uyun deniyor. Resulünü devreden çıkaran, Kur'an'ın açıklaması olan hadisleri delil saymayan, Kur'an'ın ifadesiyle kâfir olur. Sual Peygamberin hadislerine niye bu kadar önem veriyorsunuz? Cevap Allahü Teala Resulüne Kur'an'ın açıklamasını, hüküm koymasını emredip, iman, itaat ve kelime-i şehadette de Resulünü kendisiyle birlikte bildiriyor. Kur'an'ı insanlara açıklayasın diye sana indirdik. Nahil suresi, 44. ayeti. İhtilaflı şeyleri insanlara açıklayasın ve iman eden bir kavmede hidayet ve rahmet olsun diye bu kitabı sana indirdik. Nahil suresi, 64. ayeti. İhtilaflı bir işin hükmünü Allah'tan, Kur'an'dan ve Resulünden, Sünnet'ten anlayın. Nisa suresi, 59. ayeti. O peygamber güzel şeyleri helal çirkin şeyleri haram kılar. Araf suresi 157. ayeti. Allah'a ve ümmi nebi olan Resulüne iman edin. Araf suresi 158. ayeti. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Enfal suresi 20. ayeti. Resulullah da sizin için uyulması gereken güzel örnekler vardır. Ahsap suresi 21. ayeti. Allah dilediğine hikmeti verir. Hikmet verilene de çok hayır verilmiştir. Bekara suresi 269. ayeti. Size kitabı, hikmeti getiren ve bilmediklerinizi öğreten bir resul gönderdik. Bekara suresi 151. ayeti. İmam-ı Şafii Hazretleri bu ayetteki hikmet sünnettir. Önce Kur'an peşinden hikmet bildirilmiştir buyurdu. Kur'anla birlikte bir de hikmet yani sünnet getirildiği bu ayetle de bildirildi. Yukarıdaki yazıda yalnız Kur'an diyenlerin Kur'an'a inanmadıklarını, Kur'an ve sünneti kabul etmedikleri için kafir olduklarını bildiren ayetleri yazmıştık. Bu konudaki hadis-i şerifler de şöyledir. Cebrail aleyhisselam Kur'an'la beraber açıklaması olan sünneti de getirmiştir. Bana Kur'an'ın misli kadar daha hüküm verildi. Yalnız Kur'an'daki helal ve haramı kabul edin diyenler çıkar. İyi bilin, peygamberin haram kılması Allah'ın haram kılması gibidir. Yemin ederim ki ben size ancak Allahü Teala'nın emrettiğini emrediyor, nehyettiğini nehyediyorum. Bana uyan cennete girer, bana isyan edense giremez. Bir zaman gelir Kur'an'dan başka şey tanımam diyenler çıkar. Kur'an'a ve sünnete uyan hiç sapıtmaz. Sünnetimden yüz çeviren benden değildir. Bir zaman gelir beni yalanlayanlar çıkar. Bir hadis söylenince Resulullah böyle şey söylemez. Bunu bırak Kur'an'dan söyle der. Bu Kur'an hoşlanmayana zor gelir. Onu sevene ise gayet kolay gelir. Hadisimden hoşlanmayan için de hadislerim zor gelir. Sünnetime uyanaysa çok kolay gelir. Hadisimi dinleyip ona uyan mahşerde Kur'anla haşrolur. Hadisime önem vermeyense Kur'an'ı hor görmüş olur. Kur'an'ı hor görense dünya ve ahirette hüsrana uğrar. Sünnetimi öldürüp dini bozmaya çalışanlara lanet olsun. Ümmetim bozulunca sünnetimi ayakta tutana şehit sevabı verilir. İhtilaflar çıkınca sünnetime ve hulefa Raşidi'nin sünnetine sımsıkı sarılın. Bize yalnız Kur'an'dan söyle diyen birine, İmran bin Husayn Hazretleri, Ey ahmak! Mesela Kur'an'da namazların kaç rekat olduğunu bulabilir misin dedi. Hazreti Ömer, farzların seferde kaç rekat kılınacağını Kur'an'da bulamadık diyenlere, Allahü Teala bize Resulullah Efendimiz'i gönderdi. Kur'an'da bulamadığımızı ondan gördüğümüz gibi yaparız. O seferde dört rekatlı farzları iki kılardı buyurdu. Nasıl kanunlar anayasadan ayrı kabul edilmezse, sünnet de yani hadis-i şeriflerde Kur'an-ı Kerim'den ayrı değildir. Onun açıklamalarıdır. Nasıl tüzükler, yönetmelikler, kanunlara aykırı kabul edilmiyorsa, icma ve kıyası fukaha da sünnete aykırı değildir. Kıyas, Kur'an-ı Kerim'in ve hadis-i şeriflerin açıklamasıdır. Sünneti, Kur'an-ı Kerim'den ayrı, kıyası, yani alimlerin iştihatlarını hadis-i şeriflerden başka göstermeye çalışanlar, dalalet ehlidir. Sual, yalnız Kur'an, Kur'an'daki din diyenlerin kafir olduklarını kim bildiriyor? Cevap Bizzat Allahü Teala bildiriyor. Kendisiyle birlikte Resulüne uyulmasını, iman edilmesini, isyan edilmemesini, isyan edenlerin kafir olduklarını bildiriyor. İşte ayeti i kerime mealleri. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Enfal Suresi 20. Ayeti Sadece Allah'a değil, Resulüne de itaat şarttır. Resul'e itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Nisa suresi 80. ayeti. Resul'e uymak Allah'a uymak demektir. Allah'a ve Resul'üne karşı gelen bilsin ki Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Enfal suresi 13. ayeti. Sadece Allah'a denmiyor, Resul'üne de karşı gelen buyruluyor. Allah ve Resul'üne itaat eden cenneti, isyan eden cehenneme gider. Nisa suresi 13. 14. ayetler. Sadece Allah'a denmiyor, Resulüne de buyruluyor. Allah'a ve Resulüne karşı gelen apacık bir sapıklıktadır. Ahsap Suresi 36. ayeti. Sadece Allah'a denmiyor, Resulüne karşı gelen buyruluyor. O peygamber güzel şeyleri helal, çirkin pis şeyleri de haram kılar. Araf Suresi 157. ayeti. Haram etme yetkisini Allah Resulüne de vermiştir aralarında hüküm verilmek üzere Allah'a ve Peygamber'e çağrıldıkları vakit, işittik, itaat ettik demek ancak müminlerin sözüdür. Nur Suresi 51. Ayeti Mümin olan sadece Allah'a değil, Resulüne de uyar. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Uymayıp yüz çeviren kafirdir. Allah da kafirleri sevmez. Ali İmran Suresi 32. Ayeti Demek ki sadece Allah'tan değil, Resulünden de yüz çeviren kafirdir. Allah'la Resullerinin emirlerini birbirinden ayırıp ikisi arasında bir yol tutmak isteyen kafirdir. Nisa suresi 150-151. ayetler. Yalnız Allah'ın değil, Resulünün emrine uymayan da kafirdir. Allah ve Resulü bir işte hüküm verince artık inanmış kadın ve erkeğe o işi kendi isteğine göre tercih seçme hakkı kalmaz. Ahzab suresi 36. ayeti. Sadece Allah değil, Resulü de bir hüküm verince kimsenin söz söylemeye hakkı kalmaz. Allah'a ve ümmi nebi olan Resulüne iman edin. Araf suresi 158. ayeti. Demek ki Resule de iman şart. Allah'a ve Resulüne inanmayan kafir olur. Kafirler için de çılgın bir ateş hazırladık. Fetih suresi 13. ayeti. Resulüne inanmayan da kafirdir. Allah ve Resulüne itaat eden en büyük kurtuluşa ermiştir. Ahzab suresi 71. ayeti. Sadece Allah'a inanan değil, Resulüne de inanan kurtulmuştur. Allahü Teala Resulünü hep kendiyle beraber de bildirirken aşağıda ise sadece Resulünü bildiriyor. Resulüm de ki bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Ali İmran suresi 31. ayeti. Ona Resulüme uyun ki doğru yolu bulasınız. Araf suresi 158. ayeti. Onun sözü vahiden başka şey değildir. Necm Suresi 4. Ayeti Peygamberin verdiğini alın, yasak ettiğinden sakının. Haşr Suresi 7. Ayeti Kimi ona, Resulüme iman etti, kimi de ondan yüz çevirdi. Bunlara çılgın ateşli cehennem yetti. Ayetlerimizi inkar ederek kafir olanları elbette ateşe atacağız. Nisa Suresi 55-56. Ayetler Resulünün hadislerinden yüz çeviren kafirdir. Hayır, Rabbine andolsun ki ihtilaflarda seni hakem edip verdiğin hükmü tereddütsüz kabullenmeyen iman etmiş olmaz. Nisa suresi 65. ayeti. İmanlı Resulullah'ın hükmüne razı olur.